Hı? Eski Türkiye'de var. iki bin yirmi bir yılında İşletme Müdürlüğümüz sınırları içerisinde toplamda on iki adet yangınımız meydana geldi. Ee, bütün ilçemizde olduğu gibi tüm Türkiye'de ve bütün dünyada çok büyük yangınlar meydana geldi. Bu yangınların ana nedeni e, küresel ısınmadan kaynaklı havadaki nispi nem oranının çok ciddi olarak düşmüş olmasıydı. E, geçen yılda burada biz tarihimizde görmediğimiz kadar yüzde onların altına kadar nispi nem oranı düştü. Kurban Bayramı birinci günü çıkan bu yangında bu alanda yüz doksan dokuz hektar sahamız yandı. Çok hızlı ilerledi yangın. Çok şiddetli bir rüzgar vardı. E, havadan sekiz adet hava aracıyla müdahale ettik. iki adet uçak ve altı adet helikopterle müdahale ettik. Yerden bütün imkanlarımızı seferber ettik. Toplamda kırk üç adet e, yer ekibimizle birlikte, araçlarımızla birlikte e, on yedi adet iş makinesiyle bu yangına müdahale ettik. Sonbaharda e, bir kısmını e, diktik. Şimdi ilkbaharda da dikimlerimiz e, son aşamaya geldi. Şu anda da arkadaşlarımız bakım çalışmalarına başladı. Şu an ot mevsiminin en yoğun olduğu dönemdeyiz. Fidanların etrafındaki otları temizliyoruz. Ee, yine hava, toprağın havalanması için arkadaşlarımız çapa yapıyorlar. iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar da bu yanmış alanın tamamında ağaçlandırma çalışmalarını bitirmiş olacağız. Ee, şu anda hem doğal yolla hem yapay yolla ağaçlandırma çalışmalarımız devam ediyor. Doğal olan kısımların tamamını tamamladık. Yine bu sahanın haricinde iki yangınımız daha vardı. O sahalarda da e, çalışmalarımız devam ediyor. Bu yılın sonuna kadar da tüm çalışmalarımız bitmiş olacak. Kahramanmaraş ilimizin yüzde otuz dördü orman. on üç Şubat ilçemizin de yüzde altmış üç orman. Orman olarak çok iyi durumdayız. Fakat biz yine durmuyoruz. Ağaçlandırılabilecek nereler varsa e, tamamını ağaçlandırıl-, ağaçlandırıyoruz. Şu anda iki bin yirmi iki yılının başından bu yana e, beş yüz bin civarında fidan diktik. Bu sahada dahil olmak üzere. E, sonbaharda da bu rakamın iki katı kadar daha dikeceğiz. Toplamda bu yılki hedefimiz bir buçuk milyon civarında fidan dikmek. E, şu anda on üç Şubat sınırlarımız içerisinde fidanlığımız var. Çalışmamız devam ediyor.
Toplam üretim kapasitemiz dört buçuk, dört buçuk milyon. Kendi ilimize e, sağladığımız fidan desteği aynı zamanda komşu illerimize de sağlıyoruz. Buradaki en büyük sıkıntımız e, bu küresel ısınmayla birlikte orman yangınlarının artması. E, Orman Genel Müdürlüğümüz bu yıl hava gücünü ve son teknolojiyi kullanmak amacıyla sekiz adet İHA, yirmi adet uçak ve elli beş adet e, helikopterle iki bin yirmi iki yangınlarını hazır halde teşkilatımızı e, daha da iyi konuma getirdi. E, ilimizde de şu anda yeterli düzeyde hem hava gücümüz hem e, kara gücümüz mevcut. E, komşu illerden de e, yangınlara karşı destek alıyoruz. E, biz il bazında değil de yangınlarda e, tüm Türkiye olarak teyakkuza geçiyoruz. Bu sadece Maraş ilimizde meydana geldiğinde yangın sadece Maraş ili gibi düşünmüyoruz. E, geçen yıl biz e, neredeyse bütün zamanımızı Hatay'da ve Adana'daki yangınlarda da zamanımızı harcadık. Orman yangınlarımız artık mevsimsel olarak başlamak üzere. E, artık nispi nem oranı düşmeye başladı. Bizim halkımızdan özellikle ricamız, e, şu veriyi de vermek istiyorum. Bu orman yangınlarının yüzde doksanı insan kaynaklı. İnsanlarımızın işte bahçede yaktığı ateş, söndürülmeyen bir e, piknik ateşi veya işte doğaya atılan bir izmarit, e, bunlarla çıkan yangınların önüne geçmemiz için halkımızı bilinçlendirmeye çalışıyoruz. İlk üç ay içerisinde bütün köylerimizde toplantılarımızı yapıp orman köylerimizi bilinçlendirdik. Şu anda orman yangını gönüllülerimizi alıyoruz, onların eğitimlerini yapıyoruz. Gerekli alet edevatlarını veriyoruz. Ee, inşallah bu yılın daha iyi geçmesini temenni ediyoruz. Ee, geçen yıl orman yangınlarına müdahalemiz ilimiz genelinde on bir dakikaydı. Hatta bu rakam Orman Genel Müdürlüğümüzün de ortalamasıydı. iki bin yirmi iki yılındaki hedefimiz de inşallah bu süreyi on dakikaya indirmek.